İstanbul Bir Sahne Projesi söylediğimiz gibi birbirinden kıymetli sanatçılarla huzurlarınızda olmaya devam edecek. Biraz sonra yepyeni bir performansı izleyeceksiniz. Hadi bakalım.
Gözlerim mi kördü, karanlık mı dünya? Gecem gündüzüm karışmış hayal ile rüya. Aşkında yalan oldu, sevmiştim güya. Söylesene neler oldu, karanlıklar yarim oldu. Yerimi kimler doldurdu? Ah, ah yarim ah. Seviyorken gittin birden, ortada hiçbir şey yokken neden böyle oldu, neden? Ah, ah, ah yarim ah. Söylesene neler oldu, ayrılık bizi mi buldu? Yerimi kimler doldurdu? Ah, ah, ah yarim ah. Seviyorken gittin birden, ortada hiçbir şey yokken neden böyle oldu, neden? Ah, ah yarim ah. E gözlerim mi kördü, karanlık mı dünya? Gecem gündüzüm karıştı, hayal ile rüya. Aşkında yalan oldu, sevmiştim güya. Söylesene neler oldu, ayrılık bizi mi buldu? Yerimi kimler doldurdu? Ah, ah, ah yarim ah. Seviyorken gittin birden, ortada hiçbir şey yokken neden böyle oldu, neden? Ah, ah, ah yarim ah. Söylesene neler oldu, ayrılık bizi mi buldu? Yerimi kimler doldurdu? Ah, ah, ah yarim ah. Seviyorken gittin birden, ortada hiçbir şey yokken neden böyle oldu, neden? Ah, ah, Ah yarim ah.
İstanbul Bir Sahne Projesi'nde şimdi sırada sevgili meslektaşım, yani birçok hüneri var aynı bedende. Hem meslektaşım, hem radyocu, hem televizyoncu, besteci, söz yazarı. Daha unuttuğum var mı sevgili Ersin Güloğlu?
Usta ve çırak diyelim.
Estağfurullah efendim. Bizim ustalığımız yok.
Öyle, öyle.
Bu sahnede olan herkes usta. Değerli üstadlara çok teşekkür ediyoruz. Yani dinlemeyi bir kenara bıraktım. Enstrümanları görmeyi bile özlemişiz. Yani gerçekten e, çok nefis bir müzik sundunuz bize. Çok nefis bir e, şölen sundunuz bize. Öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim Cem abiciğim.
E, sevgili Ersin, değerli üstadlarımızı bize bir takdim et.
Tanıtayım hemen. Piyanoda sevgili Emir Durmuş kardeşimiz. Nefesli sazlarda Vedat Aygıran. Kemanda Durmuş Ali Aydoğan. Şefim bağlamada Kazım Şen. Kanunda İhsan Aydoğan. Ritim sazlarda sevgili Ali Aygıran. Ve yine sahnemizin vazgeçilmezlerinden bizim yıllardır emektarımız olan sevgili Cem Bergamalı bizlerle beraber.
Eyvallah adaş. Süpersin. Sevgili Ersin, şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu az önce dinlediğiniz eserin küçük bir esprisi var. Hani şimdi normalde bizde komşu bir şey getirir, kek, börek falan. Bizde tabak boş yollanmaz diye bir adet vardır. Geri de gelir. Ee, İ B B Kültür A Ş İstanbul Bir Sahne projesini yaptığında sevgili Ersin orkestra arkadaşlarıyla buraya geldi. O da tabak boş yollanmaz düşüncesiyle mi onu soracağız şimdi. Az önce dinlediğiniz eser yaklaşık kırk sekiz saat önce bestelendi ve neredeyse fırından taze taze sıcacık e, bizlere sunuldu.
Evet.
Onun hikayesini senden dinleyelim. Yani bu projeye katılacağım diye oturup özel bir beste mi yaptın yoksa denk mi geldi?
Aslında yeni yaptığım şarkıydı. Biz e, arkadaşlarımla da konuştuk. Dedik bir yere okumayalım, bir video kaydı da olmasın. İlk defa burada prova aldık ve ilk kez burada İstanbul Bir Sahne projesinde İ B B Kültür A Ş'nin düzenlemiş olduğu bu güzel etkinlikte sıcak fırından çıkartıp dostlarımız da, insanlar da, müzikseverler de özlemiştir. Böyle konserler devam etsin. Ee, biz üretelim, ürettiklerimizi sunalım ama e, ürettiğimiz şeyler raflarda kalmasın. Böylesine güzel platformlarda, e, özel gecelerde, duyarlı konserlerde biz de müziksever dostları, dinleyicilerimizi, sevenlerimizi özledik. Böyle güzel besteleri devam edelim, üretelim, onlar için okuyalım.
Eyvallah. Zaten bizim de amacımız bu. Ee, her anonsta söylemeye çalışıyorum çünkü önemli bir konu. Yani söyleyecek başka bir şey bulamadığımdan değil, oraya vurgu yapmak istiyorum. Ekmeğe, suya, oksijene nasıl ihtiyacımız varsa sanata da aynı şekilde ihtiyacımız var. İstanbul Bir Sahne projesinde birbirinden farklı tarzlarda müzikler, birbirinden tarz, farklı tarzlarda performanslar var. Bunları size sergilemeye devam edeceğiz. Bir sonraki performansımıza geçeceğiz. Sevgili Ersin'e ve arkadaşlarına, üstadlara teşekkür ederek. Haydi bakalım.